C H P'li Büyükşehir Belediyesi Meclis üyeleri Hakkı Sağlam ve Bülent Soylan'ın şikayeti üzerine metrobüs alımında yolsuzluk yapıldığı iddialarına ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş hakkındaki davanın görülmesine başlandı. Duruşmanın ardından adliye önünde açıklama yapan C H P İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı, Kadir Topbaş'ın duruşmaya katılmamasını eleştirdi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın metrobüs alımı ihalesinde yolsuzluk yapıldığına dair iddialar nedeniyle yargılanmasına başlandı. İstanbul otuz birinci Sulh Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın ilk duruşmasına Kadir Topbaş katılmazken, şikayetçiler Sağlam ve Soylan'ın yanı sıra C H P İstanbul İl Başkanı Oğuz Kaan Salıcı ile bir grup partili duruşmaya katıldı.
Büyükşehir Belediye Meclis Üyelerimiz Hakkı Sağlam ve Bülent Soylan'ın Belediye Başkanı Sayın Kadir Topbaş'la ilgili açmış olduğu davanın ilk duruşması yapıldı. Sayın Kadir Topbaş çağrılı olmasına rağmen duruşmaya katılmadı. Bir sonraki duruşma üç on
Duruşmada söz alan siyasetçiler Hakkı Sağlam ve Bülent Soylan şikayetlerinin geçerli olduğunu, delillerini sunacaklarını ve davaya katılmak istediklerini belirtti.
iki bin on iki tarihinde kendisini buraya davet edeceğiz. Hatta bugünkü duruşma gibi unutur diye son bir hafta e, arkadaşlarımız Büyükşehir Belediyesi'nde davul zurnayla kendisini hatırlatacak davada olacağını.
Topbaş'ın avukatı Abdurrahman Kayapınar ise müvekkilinin iş yoğunluğu nedeniyle duruşmaya katılamadığını ve gelecek celseye katılacağını ifade etti. Mahkeme duruşmayı üç Ekim tarihine ertelerken Oğuz Kaan Salıcı adliye önünde bir açıklama yaptı.
Şimdi Sayın Kadir Topbaş'a bu davanın açılması maalesef üç yıl sürdü arkadaşlar.
Bir dahaki duruşma öncesinde belediye önünde davul zurna eşliğinde Topbaş'a duruşmayı hatırlatacaklarını ifade eden Salıcı, bu davanın açılması üç yıl sürdü.
A K P, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok haklı gerekçelerle açmaya çalıştığı bu davayı farklı yöntemlerle üç yıl uzattı. İlk defa bu dava bugün görülebiliyor.
AK Parti bu davayı farklı yöntemlerle uzattı.
Hatırlayın, bu dava şu anda metrobüs olarak işletilen elli adet Phileas marka otobüsün alımı ile ilgiliydi.
Dava şu anda metrobüs olarak işletilen Phileas marka otobüsün alımı ile ilgili. Kapasitesi ve motor gücü yetersiz olan bu otobüslerin daha sonra Kadir Topbaş'ın basın toplantısında da nasıl yolda kaldığını hep beraber görmüştük açıklamasını yaptı.
Toplam yüz elli milyon lira civarında bir paranın haksız yere bu firmaya transferi, firmanın aslında teklif olarak göndermiş olduğu bir mektubun daha sonra şartnameye dönüşmesi, kapasitesi yetersiz.
Otobüslerle ilgili raporlar bulunduğunu da söyleyen Salıcı, İstanbul gibi bir şehirde çalışması mümkün değil dedi.